Arkadaşlar selamünaleyküm. Uzun zamandır yılın son gününde video çekelim dedik. Opel'lerde denge bir arızası nedir? Murat Ustam'la binlerce enjektör yaptık. Mekanına geldik. Enjektör tamiri nasıl olur? Makinede nasıl, neler yapılır? Onunla ilgili sizlere kısaca bir bilgi vereceğiz. Bir mekanı gezelim, bir bakalım. Evet arkadaşlar, Murat abimiz yıllardır burada çalışıyor. Murat abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun abi? Opel'in enjektörünü denge 1, denge 2 arızası ne demek?
Denge 1, denge 2 arızası enjektörün yakıt miktarının yüksek veya düşük olduğunu bize söylüyor. Enjektördeki bir problemi elektriksel olarak beyne sinyal olarak gönderiyor.
Aynen. Bunda eğer dördünü biz getiriyoruz, söküp getirdiğimizde bilgisayardan veya da tespit edip arızalar görebiliyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Peki bu denge arızasını gidermezse motora zararı var mı?
İlla ki var. Az püskürtmeden ötürü, çok püskürtmeden ötürü motorda krapaj yapabilir.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane Opel'in enjektörünü getirdik.
Şu an ultrason temizliği yapıyoruz.
İlk geldiğinde enjektörü buraya mı bağlıyoruz abi?
İlk önce bunun içine atıyoruz. Enjektör temizliğini yapıyoruz. Ondan sonra makineye atacağız.
Makineye bağlayacağız ve bu şekilde testini yapacağız.
Testini yapacağız.
Bu şekilde kontrollerini yapacağız. Tabii Murat abimizin tezgahı burada. Hayırlı olsun öncelikle. Tezgahı güzel yapmış. Burada cihazımız burada. Bu şekilde enjektör makinesi. Ve buradan kamerayla da bakıyor değil mi abi?
Evet, mikroskoptan bakıyoruz.
Buradan da bakıyor ve buradan da değerleri söylüyor. Şimdi burada enjektörü buraya bağlayıp işeme değerlerini falan gösteriyor. Şimdi enjektörümüz temizlensin. Makine bağlanışını da göstereceğim sizlere. Bakalım enjektör tamiri nasıl oluyor. Evet arkadaşlar, makineden çıkarttık bu şekilde. Cihaza bağlayacağız. Cihaza bağlama şekli bu şekilde bağlayacağız. Geri dönüşü de bağlayacak. Değil mi Murat abi?
Evet, komple araç üstünde çalışıyormuş gibi.
Makinede biraz cızırtı çıktı ama tecrübesizlik oldu.
Buradan Denso'yu seçiyoruz abi. Her markaya göre enjektör var.
Sen Denso'nun yetkili bayisinde çalışmışsın değil mi abi?
Evet. Yıllarca yetkili serviste çalıştık abi.
Burada bu şekilde aletimiz bağlandı.
Başlatıyoruz abi.
Camı zaten kendi otomatik aldırıyor. Evet.
Aynen. Ürün burada. Memeleri bunlar oluyor arkadaşlar. Tabi bunlar çok hassas bu şekilde. Evet arkadaşlar, Sezgin abimizin enjektörü bu. Şimdi bunu dağıtacağız içini. Bu şekilde. Bozuk değil mi abi?
Bozuk abi şu kısmı.
Aynen. Sen bir de onu kamerayla bakıyordun değil mi?
Evet, mikroskopla birazdan göstereceğim. Üstü de var bunun. Göstermek için şöyle alıyorum abi.
Oradan kamera. Evet Murat abicim, buraya cihaza koyduk. Bu şekilde.
Evet, burada gözle görülmeyen bozukluğu mikroskopta bakıyoruz nasıl bozuk diye. Normalde bu şekilde kaplama olması lazım enjektörün uç kısmı ama aşıntısı bu şekilde. Bu da silindir bir denge arızası verdirtiyor.
Ya o yüzden verdirtiyor değil mi abi?
Evet.
Yani bunu biz göze görünmüyor ama şöyle zoom yapalım. Üçü parlak mı olması lazım?
Kaplama siyah olması lazım. Aynı bu gövde gibi siyah olması lazım ama aşınmış bir parça zamanla.
Ha. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abimizden kısa bir bilgi aldık. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yerimiz neredeydi Murat Ustam?
22-16 Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi.
Aynen, enjektörüne iş olan gelsin arkadaşımızın çayını içsin.
Her zaman bekleriz.
Yardımcı olsun. Numarasını alta yazıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.